Geps, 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 geps. Hindi seni mi çağırıyorum? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemi sizlere tanıtacağım. İlk önce şöyle hasanımıza başladık. Pamuk gelmedi arkadaşlar. İlk önce şöyle biliyorsunuz. Şöyle evimizin önü arkadaşlar. Ha, pamuk. Un pamuk. Un pamuk pamuk pamuk. Şöyle arkadaşlar şöyle bir büyüklükte. Şöyle bir metre var herhalde. Boyunda bir çiçek. Evet arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar bunların henüz ismini bilmiyorum. Şu kedi, şunlar arkadaşlar şu kedi, bir dakika. Şu kedi tırnağı. Herhalde bu da kedi tırnağı olması lazım. Bu da gülümüz arkadaşlar. Tek gülümüz. Şimdi bu da limon ağacımız. Çiçek, sarı çiçek işte. Şöyle bakın limonumuza. Şöyle. Limonumuz da güzel arkadaşlar maşallah. Maşallah demeyi esirgemeyin. Arkadaşlar şöyle nane kurudu, kesmiştim. Tekrar ektim arkadaşlar nane. Şurada da nanemiz var. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Böyle. Çok limon yani. Bakın arkadaşlar. Üstüne tahminim bir elli tane limon var yani. Şimdi arkadaşlar bir sayalım. Şöyle iki, iki. Şöyle bu dalda iki tane var. Şurada var üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şöyle yirmi beş Hasan'ım çekti. yirmi beş arkadaşlar unutmayın. Ben çok unutkan değilim. Şöyle yirmi beş şunu sayıyorum. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz şöyle yirmi dokuz. Şu şurada da var arkadaşlar. Bir dakika siz görebiliyor musunuz? otuz. Şöyle bakın. otuz tane var yani. <laughs> İyi. otuz bir. Ha, şimdi otuz bir. Burayı saymadım. Arkadaşlar şimdi burada şöyle bakın güzel limonumuz. Limon ağacını severim arkadaşlar. Çorbaya morbaya iyi gelir. Biliyorsunuz koronavirüs. Bunda beş tanecik falan vardır. Bir var, iki var. İki tane varmış. Nade de arkadaşlar sağlıklı. Şöyle kazım patımız.
Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Şurada lale. Şöyle. Bu da arkadaşlar tabii ki de şeyimiz. Siz söyleyin. Nane. Bu da nanenin kardeşi. İsmini bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Gelmek geri git. Ben seninle küstüm. Hemen arkadaşlar tavukların yanına katıyorum. Dövmüyorlar. Lütfen. Dövmüyorlar arkadaşlar. Bu kendisi çıkıyor. Anlamıyorum. Şöyle bunları çıkarttık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın şurası daha çökmemiş. Çökmüş hatta bakın şurası çökmüş. Basmadım yani. Şöyle yapalım elimizle. Bunu bir daha yapar mıyım? Böyle çapalar mıyım? Çapalarım. Arkadaşlar güzel oldu ama. Buna ben bir saat falan uğraştım. Zaten babam da dedi. Bunu çapalamaya, şey yapmaya başladı dedi. Tavuklarımız arkadaşlar. Gerçekten iyi bir yemleme yaptım. Bakın aç olsalar gelirler. Ama değiller bakın. Yem arkadaşlar gerçekten çok verdim. Doydular kazlarımız da maşallah. Bir maşallah demeyi esirgemeyin. Şöyle bakın kazlarımıza. Şimdi arkadaşlar bunlara bir aç değiller ama bir soğan ziyafet çektirelim. Bence de. Şimdi buraya katmıyorum artık kümesimiz. Çin bıldırcını. Jumbo. Jumbo. Ondan sonra cuma. Bakın arkadaşlar size geleceklerinden sayayım. Çin bıldırcını, Jumbo, Japon. Bunlar gelebilir. Ya da arkadaşlar Kıbrıs. Kıbrıs falan gelebilir. Talaşımız vardı. Hindimiz sağ olsun döktü yere. Ağzını. Cidden. Git. Şu kutulardan bizim şeyimiz yok yani. Şunları toplar gibi yapalım. Yatmış içine. Evet arkadaşlar biz buraya neden geldiysek. Şuralarda en son bir. Evet arkadaşlar. Bir tane soğanımız. Ben bunları yani çürük soğan verir gibi yapıyorum. Değil mi Pamuk? Hay Hasan.
Evet arkadaşlar. Bıçak aldım. Gidiyoruz. Yola çıkmış. Hoş gel gel. Evet arkadaşlar, sesim inşallah çok iyi geliyordur. Bir tane güzel çilek videosu çekmiştim. Atamadım. Sildi kendisi. Direkt videoyu kapattım, sildi. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, artık görüyorsunuz değil mi? Biz bunu doğrayalım. Soğanımızı tak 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 doğrayacağız. Tavuklarımızın beğenmesi lazım. Tavuklarım zaten benim her şeyi beğenir. Arkadaşlar şimdi bir atsam bakalım böyle yiyebilecekler mi? Gel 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 gel. Koş. Koş gel. Koş gel. Sömürü veriyorsunuz. İyi. Al bakayım horoz. Bakın kaçırıyorlar. Hmm.
Arkadaşlar şu an soğan bekliyorlar benimle. Gel. Kazlarımız da bunu yemez. O horoz tek dilimde götürüyor. İyi yani yesin, tavukların sinir damarını açarlar. Açar. Bakın bakın. Ye. Maşallah demeyi esirgemeyin şu horozumuza. Arkadaşlar beyazlık çıkmış, yaşlanıyor. Bir dakika beyazlayacağız. Abi ne yaptın lan, bitirdin lan. Şunun arkadaşlar önü çok güzel, çok beğendim. Ahmet abimiz de lohman besliyor. Arkadaşlar şimdi sizlere bir şey diyeceğim. Ben buğdaya başladım. Yani şimdi arkadaşlar yazın buğday verebilirsiniz. Kışın vermeyin. Hayvanları zorlamayın arkadaşlar. Yumurtlamaz. Boşuna zorlamayın. Yumurtlamaz arkadaşlar. Çünkü kış ayları olduğu için soğukta mesela biz dışarı çıkamıyoruz. Bunlar da yumurtlayamıyor işte. Şuraya arkadaşlar çamur yeri bir tane toprak üstüne laylon çekeceğiz. Yağmur girmesin. Evet arkadaşlar. Şöyle mesela benim ferik var ya. Buna yumurta yemi vermeyin. Zorlamayın. Ben verdim. <laughs> Verdim. Yani veriyordum. Sonra vermez oldum. Zaten kışın geldi. Böyle benim lohmanlar gibi büyüklere verin. Ama yumurta yemini tercih ederim. Yazın. Yazın verin. Kışın ya da dar, darı kırmızı ya da buğday. Ben ikisini de vereceğim. Ee, Instagram'da merak edenler olmuş. Bıldırcına buğday verirsek ne olur? Buğday yer. Buğday yer ama iki gün sonra çatlar, ölür. Yani vermeyin. Tavsiye etmeyin. Etmiyorum. Magic mi? Evet arkadaşlar şöyle baklalarımız, çileklerimiz, çilek videosu çekmiştim, çok güzel. Silindi arkadaşlar. Evet arkadaşlar uzun video oluyor.
Yani bu bizim için kısa ama. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok ama çok seviniriz. Lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen. Abone olup bildirimleri açarsanız, like de atarsanız bizi çok ama çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun ve like atın.